Ankara'nın yükselen değeri Tulumtaş'ta Rast Grup güvencesiyle yeni bir yaşam kuruluyor. Kaliteli yaşam sunan mimarisiyle evinizde aradığınız konfor sizinle. Kaçırılmayacak fırsatlarla Ferce Tulumtaş sizi bekliyor.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam. Buyurun hocam.
Öncelikle tabii Beşiktaş takımını tebrik ediyorum. Son şampiyonla oynadık. Takımsal anlamda zaten kadro yapısı itibariyle bütün en iyi adamlarını takımında tutarak bir de üstüne çok da iyi transferler yaparak gücüne güç katmıştı. Bugün baktığımızda bireysel hatalar yaptık. Tabii ki gençlerimiz var. Yeni transferlerimiz bir hafta 10 günlük idmanla takımı adapte etmeye çalıştık. 18 futbolcumuz takımımızdan ayrıldı. Yerine gelen 9 tane futbolcu kardeşimiz var. Biraz zamana tabii ki ihtiyacı var. Yoksa Rizespor bugün oynanan bireysel hatalar dışında gayet iyi bir performans sergiledi. Pozisyona girmeye çalıştı. En azından sakatlıklardan sonra işte takımda Remi'nin çıkmasıyla birlikte santrfor mevkinde de biraz daha değişik bir taktiğe geçmek zorunda kaldık. Ama ben futbolcularıma mücadelesinden, takım olgusunu oluşturma yönündeki verdikleri mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki süreçlerde hem takımımıza alacağımız yeni transferler hem de oradaki zamanla çok daha iyi bir Rizespor'u sevenlerimize inşallah izleteceğiz.
Hocam eksik olan neydi? Yani nerede sıkıntı çektiniz?
Şimdi mevkisel anlamda bazı eksiklerimiz var. Yani yönetimimiz zaten onu transfer olarak yapıyor. Özellikle kenar forvet ve kenar adamları anlamında görüşmelerimiz devam ediyor. Başkanımız 4 transfer daha yapacak. Hatta bir iki tane daha genç transferimiz var. Çünkü kadro yapısını tamamlamamız gerekiyor. Ki lig hem uzun maraton hem de takım kurgusunda alternatifli bir takım kurabilmek adına bütün gecesini gündüzüne katarak gerekli transferleri yapıyorlar. O yüzden de mevkisel olarak baktığımızda sağ açık, sol açık veya forvet diyebiliriz ilk etapta.
Buyurun.
Hocam, Caner Erkin transferi ne durumda? Şöyle bir Geçen hafta özellikle Caner Erkin'le ilgili Rizespor haberleri çıktı.
Şimdi Caner Erkin tabii ki çok kaliteli, bizim milli takımımızda yıllarca sol bekinde oynamış bir futbolcu kardeşimiz. Biz takımımızda görmek isteriz. O anlamda bir sıkıntı yok ama yurt dışından onun teklifler de var. Onlarla görüşüyor. İşte bizde de zaten bizim yönetim kurulumuz, transfer komitemiz ve sportif direktörümüz Fahri Tatan bu konularla ilgileniyor. Çünkü ben transferle ilgili konularda ya da bu tarz şeylere genelde girmiyorum. Sadece takımımı en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Ama Caner'in benim bildiğim kadarıyla görüşmeler başladı diye biliyorum.
Hocam, sezon öncesi kampta sizinle röportaj yaptığımızda daha dirençli, hedefi olan bir Çaykur Rizespor olmak istiyoruz dediniz.
Efendim.
Bugün son şampiyona karşı bölüm bölüm bazı yerlerde oyuna tutundunuz. Genel olarak bir teknik direktör gözüyle takımınızın bugünkü mücadelesini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi malum 18 tane futbolcu gidip eğer siz 18 futbolcunun yerinize 1,5 ay gibi bir zaman geçtikten sonra transfer yapabilmek için bir takım kurgusu sağlamaya çalışıyorsanız takımınızda birçok eksikler oluşur. Ve takım kampına geldiklerindeki bir haftalık 10 günlük antrenmanla yepyeni futbolcuları hem onların antrenmansızlığını antre etmek, takım kurgusunu kurmak, sisteme oturtmak çok zordur. Sadece zamana ihtiyacı var. Öncelikle şunu çok rahatlıkla söyleyelim. Beşiktaş takımı geçen sene oynadığı oyunla gerek içeride gerek dışarıdaki gösterdiği performansla baktığınızda ve takıma gelen yeni futbolcularla birlikte şu anda da diğer transferlere de baktığınızda çok iyi bir takım var. Velhasıl biz de Rizespor olarak yepyeni bir takımın da bir anda elimizde sihirli değnekle uçuracak bir pozisyonumuz yok ama zaman zaman bölüm bölüm özellikle oynadığımız oyun, oyun mantalitesi, sahadaki göstermeye çalıştığımız oyun tarzıyla gayet memnun olduğum bir Rizespor var. Tabii ki ben de istiyorum her şey elimde olsun. İlk gün başladığımda kampta bütün futbolcularım elimde olsun. Hayal ettiğim oyuncular benimle birlikte olsun. Ama biraz zaman, biraz sabır. Dolayısıyla bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar çabuk takımsal formata dönmek zordur. Biz de bunu başardık. O yüzden yavaş yavaş belki yenildik. O da yenildiğimiz takım Beşiktaş.
Lig Radyo Cüneyt Paşa, siz de biraz değindiniz. Bir teknik direktör açısından soruyorum. Bu çok sağlıklı bir şey değil sanıyorum. 18 oyuncu gelip 18 oyuncu gitmesi. Bu anlamda nasıl bir süre belirlediniz? Yine puana dayalı olarak, yani bizde hep teknik direktörler gidiyor. Bundan zararı kulüp görür. Yani bunları konuşuyor musunuz? Ben çok merak ediyorum.
Şimdi öncelikle bir kere teşekkür ederim. Ya bu kadar güzel gazeteci ordusu zaten camiamıza yakışan bir ordu. Siz de kendinizin her alanınızda çok kaliteli insanlarsınız ve yorumlarınızı da veriyorsunuz. Ve nitekim şunu da sana çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, ben de 18 topçunun gitmesini istemem. Bizim için en zor sezonumuzu yaşıyoruz Rizespor. Tarihinde böyle bir şey olmadı. Çünkü federasyon nasıl bir yapı vereceğini bilmiyorduk. 8 artı 6 çıktı. 17 yaş, 12 yaş, 11 ay oynamış, 8 ay oynamış matematik problemi gibi problemler çözmeye çalıştık. Ve bu problemlerin içerisinde bir takım kurgusu oluşturmaya çalıştık. Aynı zamanda da 18 futbolcunun gitmiş olmasından dolayı yönetimde zaten seçimleri Tahir Başkan bir ay sonra gelince transfer politikasına giriyorsunuz. Ekonomisi ve durumu malum virüsün durumları izleyemediğiniz birçok insan ve transfer edemediğiniz menajerlerin bir de olayları var. Aynı futbolcuyu ben 25 tane menajerden benim telefonuma mesaj geldiğini biliyorum. Sonra bir tanesinden almaya karar veriyorsunuz, ona getirtiyorsunuz. 24 tane menajer dönüyor, aynı futbolcuya, aynı kulübünü arıyor. Diyor ki ben diyor size kulübünden bonservis getirecektim. Aynı futbolcuya diyor ki 500 bin liraya niye gidiyorsun kardeşim, ben sana 1 milyon aldıracaktım. Transferlerin hepsi yatıyor. Yani işin boyutu bambaşka bir boyut alıyor. Dolayısıyla biz yepyeni bir takım kuruyoruz. Yepyeni bir mücadele içindeyiz. Rizespor taraftarlarından tek istediğimiz beklemek. Tabii ki acısını hep hocalar çekti yıllarca. Yani ben de isterim geldiğimde kadromun tamamen olduğunu, işte aynı bu Beşiktaş gibi, hatta işte transferleri de hep beraber takip ediyoruz dünya çapında yıldızlarıyla. Ben de öyle olmasını isterim ama şu anda bizim öyle bir durumumuz yok. Yepyeni bir kadro yapacağız. Çünkü Türkiye'nin maalesef yarası bu. Scout ekipleri yok, takımların bir sistemi yok. Vazgeçtim, Türk futbolunun altyapısı yok. Ve bu yüzden de olanları biz bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. İşte hoca ne oluyor? 5. 7. 8. hafta suçlu hoca oluyor. Aslında hoca suçlu değil ama sistem suçlu. Maalesef sistemi değiştiremiyoruz. Ondan sonra da bize düşen neyse onu yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Vallahi mutlu ettiniz. Bir şey görmesin.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Evet, özlediğimiz ortam oluşmuş. Uzun zamandır görüşemiyorduk böyle. İyi oldu bu. Oyunla ilgili şunu söyleyeyim. Tabii bugün itibariyle kazanmak çok önemli. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani oyundan ziyade skor almak bizim için çok daha önemliydi. Çünkü henüz hazırlık aşamasındayız. Yani bu ilk periyottaki 3 maç ve milli maç arasını hazırlık aşamasının devamı gibi görüyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Sonradan katılan, geç katılan, sakatlıktan çıkan oyuncularımız çok da hazır olduğumuz söylenemez. Ama hazırlanıyoruz. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Takıma daha katılacak oyuncular var. Onların da geliş süreci ve hazırlık süreci olacak doğal olarak. Ya biraz karmaşık bir ortam var ama bir süre sonunda bunu toparlayacağız diye düşünüyorum. Bugün için oyundan memnunum, skordan memnunum. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Sezonun ilk maçıydı, zordu. Taraftarla buluşmak tabii bizim için çok daha güzel. Uzun zamandan beri taraftarımızı göremiyorduk. Bugün onlarla birlikte oynamış olduk başlangıç olarak. Bundan da çok memnunuz. İyi bir sezon başlangıcı. İnşallah devamı iyi olur.
İsmail Bey.
Hocam hayırlı olsun ilk maç 3 puan. Geçen yıldan bu zamana kadar bu sene farklı bir Beşiktaş mı izleyeceğiz? Ve Beşiktaş kaldığı yerden devam ediyor yine başarılarına. Ve Beşiktaş'ta artı ve eksiler nelerdir?
Yani kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz tabii. Bir oyun anlayışımız var. Onu oturtmaya çalışıyoruz. Oyuncular değişse de oyun anlayışımızın değişmesini istemiyoruz. Bütün oyuncularımız ne oynamak istediğimizin farkında ama tabii şu anda fizik güç olarak çok hazır durumda değiliz. Ama hazır olacağız. Yaklaşık bir aylık süreç sonunda hazır olacağız diye düşünüyorum. Yani çok artı ve eksi olarak aynı takımla oynuyoruz. Baktığınız zaman bir Kenan var geçen seneden, bir de Salih var. Başladığımız kadroda iki tane farklı oyuncumuz var. Onlar da kendi takımlarının önemli oyuncularıydı geçen sezon. Onlar da katkı yapacak diye düşünüyorum. Ama işte Türk oyuncular kattık kadroya. Onların da katkı yapacağını düşünüyorum. Alternatifli bir kadro olmak, geniş bir kadro olması bizim için tabii daha iyi. Çünkü geçen sezon sonunda yaşadığımız sıkıntıları hepiniz biliyorsunuz. Oyuncu kadro kurma konusunda bazı sıkıntılar yaşadık. İnşallah bu sene hem Şampiyonlar Ligi hem Türkiye, yani birçok alanda 50, minimum 50'nin üzerinde maç oynayacağız. Onun için de geniş bir kadro kurmaya çalışıyoruz. Artıları, eksilere artık ligin devamında siz eleştirirsiniz diye düşünüyorum.
Sergen Bey.
Hocam, şimdiye kadar yapılan transferlerden memnun musunuz? Bir de Batshuayi'ye onayınız var mı?
Elimizden geldiğince şöyle söyleyeyim. Yani kulübümüzü ekonomik olarak çok büyük sıkıntıya sokmadan doğru transferleri yapmaya çalışıyoruz. Doğal olarak da bu süreç uzuyor. Yani geç mi kaldık? Evet, geç kaldık. Ama bu bizim isteğimiz doğrultusunda olan bir durum değil. Avrupa'dan oyuncu almak, iyi oyuncu almak, işte sorduğun gibi santrafor seçimi yapmak gerçekten çok zor. 3-4 tane alternatif oyuncumuz vardı. Onlarla bazı sıkıntılar yaşadık. Doğru, son olarak Batshuayi ile ilgileniyoruz. Gündemimizde yani bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta herhalde oyuncu burada olur diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir aşama kaydettik oyuncuyla ilgili. <clears throat> Bir aksilik olmazsa oyuncuyu almayı planlıyoruz. Bir iki oyuncu daha takıma katmayı düşünüyoruz. Özellikle bir stoper bölgesine, bir de merkez orta sahaya iki oyuncu daha eğer şartlar uygun olursa, ekonomimiz uygun olursa katmayı düşünüyoruz ama dediğim gibi kolay değil. Yabancı oyuncu almak özellikle hiç kolay değil. Rakamlar çok yüksek oluyor bazen. Biz de ekonomiye uygun oyuncular bulmaya çalışıyoruz ki verdiğimiz rakamlar da öyle küçümsenecek rakamlar değil. Yani Avrupa'da birçok ligdeki takımların oyuncuları Türkiye'deki rakamları maalesef alamazlar. Yani burası daha yüksek rakam veren bir ülke. O yüzden bizi tercih etme ihtimalleri, işte Şampiyonlar Ligi'nde olması da bizim için bir artı. Umarım 2-3 oyuncu daha alıp transferi kapatırız.
Tuna Bey.
Hocam, yeni sezon hayırlı olsun.
Sağ olun.
Alex Teixeira transferi taraftarı merak ettiği şu an ama biraz önce fizik olarak da kötü durumda olmadığını belirtmişsiniz. Şunu merak ediyorum. Geçtiğimiz sezonla hemen hemen aynı oyun yapısıyla devam eden bir Beşiktaş gördük. Bugün kanatları kullanıyorsunuz daha çok. Alex Teixeira takıma dahil oldu mu? Düşündüğünüzde yine kanatlar mı olacak ya da Alex'le oyun yapısını nasıl geçmeyi planlıyorsunuz? Fizik olarak.
Evet, biz dediğim gibi kendi oyun sistemimizi kullanıyoruz. Yani oyunculara göre bir sistem kurmuyoruz. Biraz sabit bir oyunumuz var. Özellikle iç saha oyunumuz çok net. Çok farklı bir oyun oynamayı düşünmüyoruz. Alex zaten çok kaliteli, çok yetenekli bir oyuncu. Yani hangi sistemi kurarsanız kurun, ona ayak uydurabilecek kapasitesi de yeteneği de Alex'in var zaten. Çok sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Oyuncunun kilo sorunu yok. Fizik olarak iyi durumda. Zaten kendisi de antrenman yapmış bu süre boyutunda. Tahmin ediyorum önümüzdeki hafta kadroya alırız. Ondan sonra fizik durumuna göre oyunsal anlamda belki işte bakacağız yani belki 20 dakika yarım saat oynatırız. Öteki maçta daha fazla oynatırız. Onu da herhangi bir sıkıntıya sokmadan iyi bir hazırlık devresi geçirip içeri atmak istiyoruz. Çünkü oyuncu biliyorsunuz 6-7 aydır maç oynamadı. Bu kolay bir durum değil futbolda.
Lig Radyo Cüneyt Kaşar. Hocam öncelikle rakipten çok taraftar yordu sanıyorum. Sizi çok büyük bir sevgi var.
Evet.
Nereden de çıkarttılar. Hem bunu soracağım. Diğeri de özellikle topu kaptırdığı zaman Beşiktaş ön alanda oynayan bir takım. Geriye olan o savunma geçiş oyunlarında çok başarılı bir Beşiktaş izledik bugün. Özellikle bu konulara çalışıyor musunuz? Çünkü geçen seneden daha ileride diye düşünüyorum.
Yani çok oyunsal anlamda konuşmak istemiyorum. Neden? Çünkü sezonun ilk maçı, yani hazır 3 tane hazırlık maçı oynadık. Çok fazla hazırlık maçı da oynamadık. Yani oyuncularımızı 45'er dakika oynattık bu maçlarda genelde. Yani işte 90 dakika oynayan 2-3 tane oyuncumuz var bizim hazırlık maçlarında. Başka yok. Biraz daha fizik olarak yukarıya çıkarsak, tempo yükseldiği zaman oyun daha da farklılaşacak, daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Ama bugün itibariyle genelde arka bekleri çok fazla oyuna çıkartıyoruz. Bu da bizim kendi oyunumuzla ilgili bir durum. Ama dediğim gibi yani öndeki oyuncularımız da buna çok müsaitler. İşte N'Koudou çıkıyor, Larin giriyor. İkisi de bizim için çok önemli oyuncu. Kenarlarımız Raşit var, sonra Gökhan giriyor. Gökhan, Raşit topu çok iyi kullanan oyuncu. Gökhan driblingçi bir oyuncu. İşte N'Koudou driblingçi oyuncu. Ama Larin daha farklı bir oyuncu. Yani farklı farklı oyuncu modellerimiz var ama aynı oyunu oynamaya çalışıyoruz. Yani oyundan feragat etmiyoruz. Farklı oyuncu tipleriyle de o oyunu oynamaya çalışıyoruz. Ya biraz zamana ihtiyacımız var açık söylemek gerekirse. Yani bu zaman sonucunda çok daha iyi duruma geleceğimizi düşünüyorum. Yeni gelen oyuncularımızla biraz daha fazla antrenman yapıp belki milli maç arasında bir hazırlık maçı düşünüyoruz. Yani onu da oynarsak tahmin ediyorum daha iyi duruma geliriz.
Son iki soruyla müsaadeniz olursa bitirelim. Ergün Bey.
Ergin Ertan Yeşilbaş. Hocam geçen sene Türk futbol tarihinde Beşiktaş'a bir kaleci kazandırdınız. Ersin Destanoğlu. Bu sene bir Mert Günok transferi söz konusu. Sonraki planınız kesinlikle Ersin'le mi devam edeceksiniz kaleci olarak?
Şöyle söyleyeyim. Mert çok önemli bir kaleci biliyorsunuz. Milli takımında kalesini korudu. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'de oynadı. Bizim de beğendiğimiz aynı zamanda Türk. Yani Türk olması da çok önemli. Onu da söyleyeyim. Yabancı olsaydı almazdık mesela. Türk olması çok önemli. Kiminle oynayacağımıza gelince yani biz herkesle oynayabiliriz. Yani bizim için çok şey oyuncu o oynamış bu oynamış çok ifade etmiyor. Zaten sezon içerisinde biz herkesi kullanıyoruz. Ersin de oynar, Mert de oynar. İşte bizde herkes oynayabilir. Yani kim formdaysa, kim bizim istediğimizi yapıyor, kim istediğimiz oyuna ayak uydurabiliyorsa, konsantreyse, hazırsa biz onu kullanıyoruz. Yani oyuncuların kimin oynadığının daha önce de söyledim çok fazla bir önemi yok. Benim için önemli olan oynayan oyuncunun sahada ne yaptığı. Ya o taraf benim için çok daha önemli. Oyuncularımız bunun bilincinde. Hepsi oynadığımız oyunu, oyunlardan ne istediğimizi çok net bir şekilde biliyorlar ve onu sahada uygulamaya çalışıyorlar. Zaman zaman olmayabilir, iyi işler çıkmayabilir, kötü oyunlar ortaya çıkabilir, kaybedebiliriz. Bunlar bu oyunun doğasında olan şeyler. Yani maç kaybettik diye o maçı takılıp kalamayız. Sezon içerisinde bir sürü maç kaybedebiliyoruz. Geçen sezon şampiyon olduk ama 8 maç kaybettik. Kaybedebiliriz yani. Futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Bunun bir oyun olduğunu unutmayalım.
Son soru
Geçen olmak istemez. Basın toplantısı ilk sorumu size bırakmıştım. Bülent Hoca'ya sormadım. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ben Salih'le alakalı soracağım. Orta saha kurgusunda Josef ve Atiba'nın geçen sezonki rolleri az çok belliydi. Bu sezonda aynı şekilde devam ediyor. Salih Uçan bu maç özelinde rakip ceza sahasına en çok giren oyunculardan bir tanesi oldu çıkana kadar. Yine boşluklara koşu atan ve pas kanallarını kapatan, pas kanalında olan bir oyuncu oldu. Bu rolde devam edecek mi ve Salih Uçan'ın performansı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bizde tabii biraz daha farklı bir oyun anlayışı var. Salih'in bu oyun anlayışına alışması biraz zaman alabilir. Bu da çok normal. Biz farklı bir oyun oynuyoruz. Ondan istediğimiz şeyler çok farklı. Yani Atiba gibi öne gitmesini, gol atmasını, ceza alanı içine girmesini, pas trafiğinin içinde olmasını ve sürekli fizik gücüne dayalı yüksek tempoda oynamasını bekliyoruz ki orta saha böyle oynamazsa zaten işimiz zor. O da sezon başından beri iyi antrenmanlar yaptı. Çok dışarıda kalmadı. Tahmin ediyorum yavaş yavaş uyum sağlayacak, yavaş yavaş alışacak, taraftarımıza alışacak, takımımıza alışacak, oyunumuza alışacak. Çok oyuncularla ilgili eleştiri yaparken çok acele etmemek lazım. Yani biraz zaman vermek lazım onlara da. Onların da işi kolay değil. Artık bu oyun çok zor bir oyun oldu. Tamamen fizik güce dayalı, temaslı oynanan, ne bileyim çabuk oynanan, oyunculara minimum 11, 11,5, 12 kilometre yaklaşan koşu mesafeleri yakalaması gereken bir oyun. Onların da işi kolay değil. Biraz zaman verelim. Bu zaman içerisinde o da takıma alışacaktır. Ama o bölgede çok oyuncumuz var oynayacak. Onu da söyleyeyim. Zaman zaman oyuncularımızı kim formdaysa sakatlık oluyor, cezalı oluyor. Yani hazır olanları elimizden geldiğince en doğru şekilde kullanmaya çalışacağız. Taraftara gelince, evet taraftarımız beni içeriden çağırdı, çıktım. Taraftarımız ne zaman çağırırsa o zaman çıkarız içeriden, her yerden çıkarız, sorun değil o. Onlarla bizim diyalogumuz, benim diyalogum çok farklı. Onlar ilk geldiğimde buraya çok büyük destek yaptılar bana. Buraya gelmemde çok büyük rol oynadılar. Taraftarımız her zaman baş tacımız. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.